Merhaba arkadaşlar. Bugün mct 250 namıdiğer Macit ile beraberim. Gelin sizle beraber mct 250'yi yakından inceleyelim. Motorumuza yakından bakalım arkadaşlar. Motorumuz 250 cc, 19 HP motor gücüne sahip, çift silindir, çift karbüratörü olan güzel bir motorumuz. Tabii 2005 yılına ait olan bir motor olduğu için çok fazla bir beklentimiz de olmaması lazım tabii ki de. Ne kadar hızlı gidiyor derseniz maksimum 100-120 geçmez arkadaşlar. Zaten bu gezi motoru olduğu için bunu böyle rahat rahat geçip gitmeniz lazım. Vibrasyon oluyor mu, titreşim oluyor mu? Tabii ki titreşim oluyor. Yani 2005 model olup da böyle 250 cc olan bir motorda zaten biraz titreşim olması normal. Tabii bilinenin üzerine mct 250 namıdiğer Macit'te titreşim var. Peki bu titreşimi azaltmanın yolları var mı? Tabii ki de var. Titreşimi azaltmanın yolları ben kendim açıkçası amortisörlerdeki şu contaları değiştirdim. Daha çok sıkılaştırdım. Bazen burası biraz daha boşlukta kalabiliyor. Titreşim o yüzden artabiliyor. Öte yandan karbüratörün hava ayarları yapılması lazım. Eğer iyi hava ayarı yapılmazsa kesinlikle titreşim o yüzden de artabiliyor. Tabii sibop ayarları falan da var. Onlar dışında motorumun sesine gelin beraber bakalım. Fena bir sesi yok arkadaşlar. Yani açıkçası beni tatmin ediyor mu diyorsanız beni tatmin ediyor. Yani çok fazla böyle bir beklentim yok ama bu motor gerçekten beni tatmin ediyor. Öte yandan şimdi ben 80 kilo civarındayım. Arkanızda da böyle 70-80 hatta daha kilolu bir arkadaşınızı alsanız bile gayet rahat bir şekilde motorunuz ilerleyebiliyor, yokuş yukarı çıkabiliyor. Peki bu motor sorun çıkartır mı? Dezavantajları var mı? Arkadaşlar motor 2005 model olduğu için tabii ki sorun çıkartabilecek motor. Ama siz bunun yağını, hava filtresini, işte karbüratörün temiz olmasına özen gösterirseniz, debriyajı da güzel bir şekilde kullanırsanız, çünkü debriyaj kullanmak çok önemli. Hani onu da farklı videomda anlatacağım. Siz bunlara eğer dikkat ederseniz motor uzun ömürlü motor olabilir. Sürüşü konforlu, rahat mı? Hani uzun yola çıkılabilir mi? Yani şimdi oturduğunuz zaman arkadaşlar şöyle şu şekilde normal, hani güven veren bir motor. Yani oturduğunuz zaman iyi bir şekilde motoru böyle kontrol altına alabiliyorsunuz. Tabii ki çok fazla ben yatırmıyorum virajlarda. Arkama bir artçı bindiği zaman çok fazla sorun oluyor mu? Şu kadarını söyleyeyim. Ciddi bir şekilde söylüyorum ki çok sorun olmuyor. Yani artçıyı çok fazla hissetmiyorsunuz. Çünkü güçlü bir motor. Ne kadar 2005 model olsa bile 250 cc'lik o gücü hissediyorsunuz. Gerçekten hani dağ tepeci bayır çıkabiliyorsunuz. Yani benim arkama yaklaşık 80-90 kiloluk bir insan otursa ben de 70-80 kilo civarındayım. Gayet rahat bir şekilde yokuşları çıkabiliyorum. Hiç de sorun yapmıyorum. Sorun da yaratan bir motor değil. O bakımdan ben çok rahatım bu konuda. Hiçbir sıkıntım yok.
Onun dışında söyleyeceğim başka neler olabilir?
Dezavantajları?
Motorun dezavantajları vibrasyonu söylemiştik. Vibrasyon bir sorun. Oturma pozisyonu çok aşırı bir rahatlık yok. Yani Harley Davidson rahatlığını vermiyor size açıkçası. Biraz fazla yakabiliyor. Yani şimdi Mondial'in kendi sitesinde mct 250 yaklaşık 4-5 litre yakıyor diyorlar da gerçekten 4-5 liranın üzerinde yakabiliyor. Bunun sorunu var mı? Bunun sorunu var. Tek karbüratöre düşürebilirsiniz. Tek karbüratöre düşürürse nasıl olur motor? Bunu da farklı videomda size göstereceğim. Çünkü ben motorumu tek karbüratöre düşürdüm. Bu da farklı bir konu olduğu için bunu da farklı videolarımda bahsedeceğim. Onun dışında söyleyeceğim başka ne var? Motordan memnun musunuz? Memnunum. Alınabilir mi? Başlangıç motoru olabilir mi? Evet, başlangıç motoru olabilir. Gerçekten de hani benim başladığım motor denilebilir. Çünkü ben daha önce motor kullanmıştım ama hani büyük bir motor kullanmamıştım. Bu gerçekten de hani gerçekten çoğu insanı tatmin edebilecek bir motor. Güzel bir motor. Başlangıç motoru olabilir bir motor. Yani tabii çok hızlı gitmiyor falan diyerek de hani çok küçümsemeye gerek yok. Çünkü yine 100-120 kilometre çok az bir hız değil. Dikkatli olmakta fayda var. Hani başlangıç motoru alırım ben, zor zor uçarım, kaçarım, öyle bir şey yok. Öyle bir motor da değil zaten. Çok fazla böyle bir kıvrak hareketler yapabileceğiniz motor değil. Çünkü ağır bir motor. Yaklaşık 150-200 kilo arasında bir motordan bahsediyoruz yani. Çok da hafif bir motor değil. Onun dışında söyleyeceğim başka çok da fazla bir şey yok. Arkadaşlar motorum hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz, benim atladığım konular varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Tüm yorumlarınız benim için değerli. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve bana destek vermeyi ihmal etmeyin.